Beyefendi ne bekliyorsunuz burada?
Arkadaşımı?
Ne arkadaşıymış o? Yaşınızdan başınızdan utanın. Buradaki kızları devlet bana emanet etti. Burada böyle kapıda bekleyemezsiniz.
Hanımefendi yanlış anladınız.
Anladım ben anlayacağımı. Hemen buradan gidin yoksa bekçiyi çağırırım.
Toprak?
Feride.
Siz tanışıyor musunuz?
Ha evet. Toprak benim arkadaşım. Aynı zamanda çocukların da öğretmenidir kendisi.
Hay Allah. Evladım öyle söylesene. Ben de şey sandım.
Sapık.
<laughs> Yok canım estağfurullah. O nasıl laf öyle?
Zaten güvenliğin haberi vardı Toprak'ın geleceğinden. Neriman Hanım yurdun müdürü Toprak.
Ha. Anladım. Size iyi günler dilerim müdür hanım.
İyi günler.
Gidelim mi?
O şeyden sen de tak kafana. Allah muhafaza kazan maza olur.
Hı hı.